Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Parlayan Warrior serimize hepiniz hoş geldiniz. Kankalar, Satiros'tan hani pek fazla bir şey anlamamışsınız o e, yüz saatlik bölümden. Neyse kankalar, biliyorsunuz yüz, yüz saatlik bölümde sadece S T R Pri ile yapmıştık farmımızı. Bu sefer e, dayalı döşeli elite giden bir Warrior'la yapıyoruz. Yani elite gidiyor mu? Gidiyor yani. Gördüğünüz gibi dokuz shell setlerimiz var. Neyse kanka, ben size önce hesabı tanıtayım. dokuz shell setimiz var. dört parça. Sadece ayaklığımız e, yedi. E, favorinlerimiz artı üç. S A S artı bir. Old Amulet of Strength kolye olarak bunu her yerde ucuza bulabiliriz. Ee, sonra kanka burada normalde Golden Pendant'ımız var. Artı üç. O bankada kullanmıyorum. Ataktan kesiyor. O da zorluyor bir tık. Ama gereği yok. Şu anlık bu şekilde iyi. Artı üç Warrior earninglerim var. Şimdi diyeceksiniz bu adam bunlar kitleyip de nedense bunlar kitlememiş diyeceksiniz kanka. S T R Pri oynamasını seviyorum biliyorsunuz. Ee, S T R Pri ile de bunları aralıklı değiştiriyorum. Ee, Nebiros'umuz var. Artı yedi. Sonra Murki'miz var artı yedi. E, M P R olarak Tavumak var. Bir de e, Hacker'ımız var. Kanka bu şekilde şu arada peti de çıkarta dursun. Bu şekilde atağımız iki bin yüz otuz üç Berserker ve Wolf hariç kanka. Gittiğimiz yerde basınca göreceğiz. Neyse kanka, ben konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Slota geçiyorum. Slotta Wolf'umuzu, e, S V'mizi basalım. Atağımız kaçı görecek? Bakalım ne kadar farmlayacağız. Ee, bu arada hemen onu da anlatayım. Kanka iki, üç, dört, beş çarlan giriyoruz. beş çarın iki tanesinde premium yok. Geri kalan üç tanesi premiumlu coins fazlalığı gelsin diye. Premiumumuzun da zaten e, son iki günü kalmış. Ve ayrıyeten G B'nin harman olduğu <laughs> serverdayız. Oraya attayız kanka. Hani hedef zero'ya gitmek olacak ama bu itemleri çıkartamadığımız için zero'ya gidemiyoruz. G B'nin fiyatları burada düşük. Orada pahalı olduğu için olduğumuz yerde bekliyoruz kankalar. Hadi videoda görüşmek üzere. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Warrior'ımızdan selamımızı da verdik. Şu ekranları düzeltelim mi? Kankalar slotumuza geldik. Satiro zaten seçili. E, T S'mizi basar basmaz hemen Ee, şuradan da T S'yi basmadan önce şey nerede? Heh. Şuradan da bir geniye başlatak. Wolf Wolf dağıtsın, C V dağıtsın. Şuna da başlatak. Şunu da başlatak.
Hemen şuradan da Uruk Tron'a dönüşelim kankalar. Daha seri kesmek adına. Kanka ee, bir önceki videoda da yanımızda S T R primiz vardı. Şu anda da yanımızda bir S T R primiz var kankalar. S T R pri niye getirdik yanımıza? Güzel bir soru. Kanka ee, Berserker varıyoruz. Tamam, iyi güzel. üç bin otuz dokuzda atağımız var. Şunu da giydiğimiz zaman üç bin yüz on üç, bu atak daha da yükseltilebilir. Ama şu anlık yükseltmeyeceğiz. Yanımızdaki S T R pirinin sebebi ise kanka gördüğünüz gibi çantamda H P bot iki yüz yirmi iki tane, video sonunda da iki yüz yirmi iki tane olacak. Ve ee, S T R pirimizin pot gideri yok. Slotu gördüğünüz gibi bırakmıyorlar. Canavar gibi kesiyorlar kanka. Konuyu daha fazla uzatmayacağım. Videoyu hızlandıracağım kankalar. Video sonunda size ne kadar kastık, ne kadar giderimiz hepsini oturup tek tek hesaplayacağız. Karımızı hesaplayacağız. Ve kanka diyorsunuz ki biz videolardan ne kastın, ne yaptın, ne ettin bunu anlamıyoruz. Çok hızlı geliyor, çok hızlı gidiyor. Kanka niye çok hızlı geliyor? Sen videonun bir başını izliyorsun, bir sonunu izliyorsun. E, ortadaki neticeyi gerçekleştirmiyorum ki. E, merhaba arkadaşlar. İşte bugün Satiros'a geldik. Bir saat farm yaptık. E, altı M kastık. Tamam da gideri sen ne yaptı bu adam, ne harcadı bunları görmüyorsun ki kanka. Bu videoyu tamamen izlemen lazım ki ne kadar giderimiz var, ne kadar kasmışık, ne yapmışız, ne etmişiz, her şey detaylı detaylı videonun içerisinde anlatılıyor. Sakın ha sakın videoyu atlama. Video sonunda görüşürüz kanka.
Evet arkadaşlar, üstümüzde sattık. Ufak ufak trade'imizi atıp paralarımızı e, toplayalım kankalar. Şimdi burada ne kadar var? üç M iki yüz on bir K. üç M iki yüz on bir K. bir iki üç. Aldık baba buradan üç M'imizi. Sonra e, Fetih'te ne kadarımız var? bir M dört yüz kırk bir K beş yüz doksan iki coins'imiz var. Ortalama A beş M sekiz yüz demeyelim de kanka, daha R P R'leri yapmadık. Yaptık mı yoksa? Yapmamışık. Şimdi kanka e, gelelim hesaba. Ya şuradan şöyle bir oturalım. Şöyle bir duralım. Arkamıza da Şöyle duralım. Aynen şu şekilde yaklaşalım. Şu şekilde yan pozisyonda da duralım. Yok çok ya şu an daha iyi. Aynen böyle daha iyi. Şimdi kanka O B S'e de açayım. Tamam. Bunu da açtım. Tamam. Ee, şey nerede? Bir tane de ee, neydi onun adı? Metin belgesi açtım. Hesap makinemizi de açalım şuraya. Size de bunları gösterelim kanka. Bu hesap makinemiz. Bu da ee, çerçevemiz. Şimdi biraz daha şöyle götürsem nasıl olacak? Gel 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 gel. Çok güzel. Şimdi kanka ee, iki saatlik bir geniye harcadık. Bir saati iki saat geniye harcadık. Çift çar çalıştığı için ee, geniye kanka büyük harflerle yazalım. Geniye bir M üç yüz otuz üç K genyemiz. Ee, yüz yirmi yüzde yüz yirmi K'da şey desek, kitap desek kanka. Şöyle düzgün yazak. Kitap ee, yüz K. Ee, sonra ne harcadık? Wolf harcadık kanka. Wolf'e de e, yoktur ama bir beş K yazak yoktur yani. yüz tane, yüz tane Wolf'e elli dokuz K'ya alıyorum kanka. Al sana yirmi K'da Wolf harcadık diyelim. Harcamadık ama diyelim. Ee, pot olarak da kanka mana pot olarak mana pot ee, otuz dokuzdu kanka. altı, yedi, sekiz, on tane de pot içmişiz. on pot ne yapıyor? beş çarpı on kanka. elli K da pot yapıyor. Hadi yüz K'da pot diyelim. İçmiyoruz ama bu. Şimdi kanka yüz otuz üç şey bin üç yüz otuz üç artı yüz K kitap artı yirmi K mana pot şey wolf yüz K'da toplam gider. Gider kanka ee, bir M beş yüz elli üç K giderimiz var. Gelir beş M sekiz yüz on sekiz sekiz on sekiz K geliri var. Toplam yok kazanç. Tamam kanka, kazancımıza bakalım. Ee, beş M sekiz yüz on sekiz K eksi ee, bir M beş yüz elli üç K'da giderimiz var. dört M iki yüz altmış beş K kazancımız var. Buraya da para simgesi yapalım. Dolar simgesi kanka. <laughs> Bir tane eksik kaldı. Durum bu kanka. Şimdi bunu aya vurduğumuz zaman kanka e, çarpı yirmi yirmi saat yap, yirmi dört saat yaptığımızı düşürürsek yüz bilmem ne kadar kanka, e, bir G B'de, aynen bir G B'de ayda üç G B otuz G B para eder. Günde bir G B'den otuz G B iki çarpı otuz altmış. Eee altmış üç yüz bir. Tamam mı kanka? otuz bir yakaladık. üç yüz bir G B yapar. üç yüz bir G B de kanka ee, üç yüz bir çarpı on altı virgül altı yaparsak kanka beş bin T L aylık getirisi var bu slotun. Giderlerimize düştüğümüz zaman kanka ee, beş çarpı iki yüz ne yaptı? bin lira, bin lira bronz premium eksi altı yüz de şey neydi onun adı? D C premium eksi yüzde pet desem kanka üç bin beş yüz T L bu slotun aylık getirisi varmış şu durumda. Neyse kankalar, detaylı bir şekilde açık açık yazdık gelirimizi giderimizi, durum bu kanka. Daha fazla da yapabilecek yok bu slot için. Hani daha da nasıl zorlayabiliriz bilmiyorum. Farklı bir slotlarda da farm videoları atarız kanka. Biraz da pot farmı yapalım. Ha, bankada hemen hemen elli K'ya yakın potum var. Ama ne olur ne olmaz yine farmımızı biraz daha pot farmlayalım. Onun videosunu çekelim. Brahman'a gidelim. beş çarla Brahman'da farm atacağız. beş demeyelim de kanka üç diyelim. iki çar zaten premiumsuz. Premium olsaydı güzel olacaktı. <laughs> Neyse kankalar, abone olup like atmayı unutmayın. Umarım bu sefer detaylı detaylı bir şekilde size anlattık ve anlamışsınızdır umarım. Sizin de farmlamanızı istediğiniz varsa Warrior'umuzla burada hemen gidelim, bir farmımızı atalım. Orada aylık ne getirir ne götürür onu görelim kankalar. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.